Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videodan gelmemesinin sebebini açıklayacağım. Videodan gelmemesinin sebebi okul vardı bildiğiniz gibi. Sınavlar falan oldu. Bilmem hayat bilgisi. Daha din olmadı. Hayat bilgisi, Türkçe, fen, İngilizce falan oldu arkadaşlar. Ee, onun dışında bilgisayar sıfırlandı, bozuldu. Video gelemedi. Babam yaptırdı sağ olsun. Ben onun dışında Bandicam indirdim. Sıfırlandığı için her şey gitti. Bandicam indirdim. Counter Strike indirdim. Ee, Minecraft indirdim. Video çekme adı neydi? Video çekme program. Video çekme programı indirdim ki mouse gitti. Bozuk mouse. Neyse, yapalım mouse'u, tamam yaptık. Ee, şimdi ee, bir tane daha bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Üstte Bandicam yazısı vardı. Onu kaldırdım arkadaşlar. İnternetten bakarak. bin lira sayesinde bütün her şey olabilir. bin lira sayesinde bütün her şeyi indirebilirim arkadaşlar. Minecraft için Java bilmem ne istiyordu. Onları yükledim. Sonra film falan oldu. Pazartesi günü bilgisayar gidecek arkadaşlar dükkana. Babam bilgisayarcından birkaç oyun yükletecek. Game of Mods mu öyle. Birkaç oyun yükleyecek işte babam bilgisayara. Oyunlar çoğalsın azıcık. Flash belleğimi de vereyim, ona atsınlar. Minecraft arkadaşlar şunun sayesinde oldu. C D vardı. Bilgisayar oyuncudan şey yapmıştı, almıştık biz. Ma- Minecraft falan silinirse diye. İyi ki almışız. Çünkü silindi. Bunun sayesinde yaptım. Sonra Java indirdim internetten. Bilmem ne bilmem ne yaptım. Sonra hı, bilgisayar sıfırlandığı için introm falan gitmiş. Intro yapacağım arkadaşlar. Saat şu an saati söylemeyeyim neyse. Bilmem benim kendime mikrofon ayarlarını falan yaptım. Ses gidiyor ama bilmiyorum şu an ama. Neyse. Bu da oyunlardan gördüğünüz gibi Counter Strike, G T A üç, bir de Minecraft atalım ya. Minecraft'ı kopyalayalım arkadaşlar. Böyle yapıştıralım. Neyse. Ee, daha heyecanlı olmayı arkadaşlar, daha da heyecanlı olayım videolarda bundan. Arkadaşlar bu arkadaşlar videolarda artık daha da heyecanlı olacağım. Konuşmam düzeldi arkadaşlar. Eskiden şöyle konuşuyordum. Mer merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle diye konuşuyordum. Artık konuşmam düzeldi. Artık şöyle diyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle falan filan diyorum. Ee, arkadaşlar niye götürüyor babam? Derseniz Intel falan vardı ya, adı neydi ya?
İşte şu. Zaten efektim falan vardır. Şu arkadaşlar. On, bu bozuldu. Bu normal YouTube gibi bir şey olacak. Yandex'i sildirecek, oyun yükletecek, bilmem ne yükletecek, onu onu bunu yükletecek. Ha, neyse. Arkadaşlar bilgisayar bozulmamış da çökmüş yani. Çok bir şey yüklediğim için artık bazı şeyleri sileceğim. Mesela şunu silelim ben. De bu bana lazım olacak arkadaşlar intro yapımında. Ee, ne diyecektim? Facecam gelmedi arkadaşlar. Saçımı falan yapmam gerek onun için. Çok dağınık saç. Bu arada saçımı bu arada saçımı kestirdim arkadaşlar. Ee, çok güzel yani saçım kıpkısa. Lan mikrofon toz geldi lan. Tamam. Arkadaşlar bu arada hemen videoya başlamışken mikrofonumun adını da söyleyeyim. Adı ne ya? Adı ne? Ee, markası, markasını söyleyeyim. Pranha mı ne? Pranha. İnternette yazdığınızda gelir zaten. Pranha mikrofon. Pranha mikrofon. Neyse. O konuyu dağıt, konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Benim kulaklığım kırık. Kırıldı. Ne yaptıysam artık. Mavi bir tane kulaklık vardı arkadaşlar. O kırıldı. Kulaksız kulaksızlık. Kulaksızlık çekiyorum artık videoları. Ee, şey sayesinde. Ne sayesinde? Mikrofon sayesinde çekiyorum. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Çok uzun olmasın yani video. Siz de sıkılmayın. Ee, izledi bu arada on kaç aboneydi ya? Ka kaç aboneydik? on altı aboneyiz. on altı için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve kanala like atmayı, kanala diyorum ya. Kanal, kanal diyorum, kanal. Neyse burada komik bir şey çıkmış olabilir arkadaşlar. Ona da neyse arkadaşlar bu da video, video, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.